Herkese merhaba ve ben Efe ve bugün farem niye Diamond Kılıç, onu yüklemeyi göstereceğim. Nasıl Diamond Kılıç falan yapacağınızı göstereceğim. İlk işiniz bunlardan indiriyorsunuz. Böyle bunlardan indiriyorsunuz. Ben size indirme linkini atacağım. Sonra buraya giriyorsunuz, fare yazıyorsunuz. Bilgisayar İngilizce olanlar için mouse. Fare tıklama ara değil. İşaretçi ve görünüm hızını falan deyin. Burada işaretçiler deyin yani. Bildiğiniz işaretçiler deyin. Göz at deyin. Daha bak, ben, bakın ben bunu yükledim. Sonra buradan mesela gold gold'u atalım. Devam. Aç. Tamam diyelim. Bakın gold sword oldu arkadaşlar. Yani böyle. Bu kadar kolay bir şey. Ama ben Diamond Sword'u daha çok seviyorum. Ya. Tabii ben bunu se daha doğrusu Diamond Sword'u seviyorum da ben yine de normal fareyi daha çok seviyorum. Sadece ben size göstermek için yaptım. Tamam. Böyle kalsın. Bu daha güzel. Ve tamamdır arkadaşlar. Bu kadar kolay yani. Bu kadar kolay. Ve görüşürüz. Bay bay.